Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda 2025'in en kötü animelerini Part 2 olarak ele alıyoruz. Bu yıl bazı animeler yüksek beklentilerle gelmiş olsa da hikaye akışı, karakter dinamikleri veya genel işleyiş açısından hayal kırıklığı yaratabiliyor. Biz de bu videoda izlediğim ve değerlendirdiğim animelerden en çok eleştirilenleri sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız 2025'in tartışmalı ve başarısız yapımlarına birlikte göz atalım.
のどかだな。
超のどか。
Watari-kun animesi aslında ilginç bir fikirle başlıyor. Ailesini kaybetmiş ana karakterimiz Watari-kun'un küçük kız kardeşiyle birlikte akrabaların evinden evine taşınması ve sonunda teyzesinin evinde yaşamaya başlaması. Ama hikaye ilerledikçe karakterin kararsızlığı ve maymun iştahlılığı göze batıyor. Hem eski çocukluk arkadaşı Satsuki'ye hem de diğer kıza yakın olmaya çalışması ve hiçbir zaman net bir ilişki kuramaması bu tatsız aşk üçgeniyle birleşince izlerken bir türlü akmayan bir hikaye ortaya çıkıyor. Watari-kun'un liseye gidip küçük kardeşine bakmak zorunda olması gibi ilginç durumlar var. Ama bunlar da sürekli siscon mu, değil mi gibi gereksiz detaylarla dağıtılıyor ve izleyicide bir tempo kaybı yaratıyor. Hikaye ve karakterler bir noktada potansiyel vaat etse de neredeyse her bölümde sıkıcı sahneler ve çözülemeyen aşk çatışmalarıyla izleyiciyi bağlı tutamıyor. Yani fikir güzel ama uygulama ciddi anlamda sınıfta kalmış hissi veriyor. The Blue Orchestra animesi aslında müzikle yeniden bağ kurma temasıyla başlaması gereken bir anime. Ama hikaye çoğu zaman karakterlerin sorunlarına fazla takıldığı için beklenen tempoyu veremiyor. Ana karakter babasıyla sorunlar yaşamış ve müziğe küsmüş olsa da sezonun ilk yarısında neredeyse hiç müzik sahnesi yok ve bu da izlerken hayal kırıklığı yaratıyor. Müzik sahneleri geldiğinde ise gerçekten güzel ve kulağa hoş geliyor. Ama bunlar çok nadir ve kısa olduğu için anime bir türlü akıcı hissettirmiyor. Yan karakterlerin ve hatta onların yan karakterlerinin sorunlarının da sürekli ön plana çıkması hikayeyi yavaşlatıyor ve izleyicide anime ilerlemiyor hissi bırakıyor. Çizim ve animasyon çoğu sahnede iyi gözükse de özellikle müzik sahnelerinde bir anda 3D robot gibi yapay ve karton kutu hissi veren görüntülere dönüşüyor. Bu da animeyi kısa kısa anlarda aşırı kötü hissettiriyor. Yani fikir güzel ama uygulama, karakter ve animasyon sorunlarıyla birleşince ikinci sezon beklentileri karşılamaktan oldukça uzak kalıyor.
お前が噂の魔物を食らう悪食令嬢か。
Pass the Monster Meat, Milady. Aslında ilginç ve enteresan bir hikayeye sahip. Ana karakterimiz olan kız, tüm krallıkta kötü bir nam kazanmış çünkü insanların korktuğu canavarları pişirip yiyor ve bu yüzden herkes ondan çekiniyor. Aynı şekilde erkek karakter de canavarları avlayan ve halkı koruyan bir dük olduğu için korku uyandırıyor. Çünkü acımasızca öldürdüğü canavarlar yüzünden insanlar ondan da korkuyor. Bu ikili bir evlilik buluşma partisinde bir araya geliyor ve birbirlerinden etkilenerek evlenmeye karar veriyorlar. Fikir olarak eğlenceli ve merak uyandırıcı ama animeyi izlerken bu romantizm bir türlü izleyiciye geçmiyor ve karakterlerin duygusal bağını hissetmek zor. Hikaye bölüm bölüm ilerlerken bir türlü akıcı hissettirmiyor. Karakterlerin düşünce yapıları, bakış açıları ve hikayenin kendisi sezon boyunca neredeyse hiç gelişmiyor, final bölümlerine gelindiğinde bile hiçbir ilerleme görülmüyor. Çizimler ve animasyon çoğu sahnede güzel ve karakterler ilgi çekici görünse de hikaye işlenişi sönük ve yavan kalıyor. Dolayısıyla izlerken beklenen tatmin sağlanamıyor.
お前にはこのパーティーを抜けてもらう。
Bu anime, kahramanın partisinden kovulan ana karakterimizin hikayesini konu alıyor ve aslında bu fikir geçmişte başka animelerde de gördüğümüz bir mantık. Güçlü bir karakter, değerinin bilinmemesi nedeniyle partiden atılıyor. Fakat burada sorun, ana karakterimizin öyle aşırı mızmız ve sürekli ezik bir şekilde davranması ki izlerken izleyici gına geliyor. Ustasının söyledikleri yüzünden sürekli sıkıntıda kalıyor ve kendi potansiyelini fark edemiyor. Aksiyon sahneleri de beklendiği kadar tatmin edici değil. Karakter yeni dostlar edinse bile sürekli ben başarısızım, kötüyüm, beni gerçekten istiyor musunuz gibi sorularla moral bozuyor. Yani eğlenceli ve aksiyonlu bir anime olma ihtimali varken karakterin aşırı ezik tavırları ve hikaye işlenişi sayesinde izleyici için potansiyeli boşa harcanmış, oldukça hayal kırıklığı yaratan bir yapım haline gelmiş.
あいつらに復讐もできず、死にたくない。
Anime birbirinden farklı ırklara sahip bir dünyada geçiyor ve insan ırkı diğerleri tarafından hor görülüyor. Ana karakterimiz de insan olmasına rağmen başta güçlü bir partiyle dostluklar kuruyor ve umut vadeden bir başlangıç yapıyor. Fakat kısa sürede ihanete uğruyor ve garip bir gacha yeteneği sayesinde normalde şansla karakter üretme mantığında olan güçleri bir anda büyük ve ölümcül hale geliyor.
Bu noktada karakter intikam yoluna giriyor. Ama ne yazık ki güçlenme süreci bize gösterilmiyor. Neler yaşadığı anlatılmıyor ve bir anda ordusunu kurup krallık bile oluşturmuş oluyor. Bu da izlerken motivasyon ve hikaye akışını inanılmaz derecede zayıflatıyor. Aksiyon ve intikam teması varken sahneler birbiri ardına mantıksız şekilde geliyor, karakterin gelişimi ve duygusal bağ hissettirmiyor ve tüm bu saçma sahneler izleyiciye sıkıcı ve tatmin etmeyen bir deneyim sunuyor. Yani fikir ilginç olabilir ama uygulama ve işleyiş tamamen hayal kırıklığı yaratıyor.
宮廷魔法師のローブはお前には似合わない。
Anime, küçük yaşta büyü öğreten hocasının inancını ve öğrettiklerini üstlenen ana karakterimizin hikayesini anlatıyor. Karakterimiz, hocasının itibarını korumak için kraliyet ailesinin prensinin yanında hem öğretmen hem de büyücü rolüyle destek olmaya çalışıyor. Ama aslında daha agresif bir büyücü ve bu destek tipi rolü kendine uymuyor. Hikayede karakterin güçlü olduğu açık ama sürekli kendini küçümsemesi, her şeyi alttan alması ve başarısız hissetmesi izlerken ciddi bir rahatsızlık yaratıyor. Prensin yanında ve kraliyet ortamında yaşadığı baskılar karakterin kendi potansiyelini göstermesini engelliyor. Kraliyet ailesi hocasını kovduğu gibi onu da küçümsüyor ve karakter bir türlü kafasındaki eziklik duygusundan kurtulamıyor. Prens yanında ayrıldıktan sonra ekibiyle dungeonlara gitse de hikaye bir noktada sıkıcılaşıyor. Çünkü karakter hala sürekli destek büyücüyüm rolüne saplanıyor ve kendi güçlerini sergileyemiyor. Ancak arkadaşları onu yeniden kendi potansiyeline yönlendiriyor ve güçlü büyüler atmaya başladığında biraz nefes alıyoruz. Yine de karakterin sürekli kendini küçümsemesi ve hikayede hissettiremediği özgüven eksikliği izlerken ciddi şekilde can sıkıyor.
まずいことになった。あれは良くない存在だ。
Bu anime izlerken anlatması bile zor bir noktaya geliyor. Çünkü ana karakter hasta yatağından oynadığı strateji oyununa giriyor ve artık oyunda kendi ordusunu kurup dünyayı fethetmeye çalışıyor. Fikir olarak ilginç olsa da uygulama tamamen karmaşık ve izleyiciye hiçbir tatmin vermiyor. Karakter oyunda kötü tarafın lordu olarak hareket ediyor ama tipi neredeyse görünmüyor. Siyah bir görüntüyle engellenmiş ve tahtından hiç kalkmıyor. Büyü ve aksiyon sahneleri neredeyse yok. Yanındaki elfler ve çağırdığı karakterler de hiçbir şekilde aktif kullanılamıyor. Sahneleri sönük ve anlamsız. Bir anda sanki oyunda başka insan karakterler de varmış gibi bir ortam oluşuyor.
Ama bunun doğruluğu asla açıklanmıyor ve hikaye bu şekilde belirsizlik içinde sürükleniyor. Elf kardeşlerin olayı ise gereksiz şekilde uzatılmış ve bölüm boyunca izleyiciye hiçbir bağ kurma fırsatı vermiyor. Sonuç olarak fikirde potansiyel olsa da anime tamamen başarısız, mantıksız ve izlerken sıkıcı bir deneyim sunuyor. İzleyici için hem hikaye hem de karakter açısından tatmin edici hiçbir şey bırakmıyor.
桃太郎と鬼の戦いの始まりである。
Tougen Anki başlangıcıyla gerçekten umut vaat eden ve izlerken karakterin potansiyelini göstermesiyle dikkat çeken bir animeydi. Ana karakterimiz özel bir güç kazanıyor ve kendi gibilerin olduğu bir okula giderek gelişmeye başlıyordu. Fakat ilerledikçe hikaye tamamen kontrolsüz bir şekilde dağılmaya başladı. Karakter okulda gerekli eğitim ve kontrolü öğrenmesi gerekirken bir anda başka bir yere gönderildi ve anlamsız bir savaşa sürüklendi. Ardından tekrar başka bir yere taşındılar. Bu da giriş ve gelişme aşamalarının sürekli tekrarlanmasına yol açtı. Hikaye, karakterlerin sırları ve potansiyelini kullanmak yerine sürekli bir yerden bir yere sürüklenmekle geçti ve hiçbir gelişim izleyiciye gösterilemedi. Ana karakterin yetenekleri ve potansiyeli olmasına rağmen animede bu güçler bir türlü verimli şekilde kullanılmadı. Karakterler gelişmeden olaylar ilerledi ve sonuç olarak animenin yüksek potansiyeli tamamen boşa harcanmış oldu. İzlerken hem hikaye hem de karakter açısından ciddi bir hayal kırıklığı yaşatan, sürükleyici olamayan bir deneyim sunuyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere 2025'in en kötü animeleri Part 2 listesini hazırladım. Ve gerçekten de bu yıl hayal kırıklığı yaratan çok fazla seri vardı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu animeler hakkında sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Sizce hangisi yılın en kötüsüydü? Hangisi sizi en çok sinirlendirdi ya da hayal kırıklığına uğrattı? Daha fazla anime incelemesi görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Ayrıca incelememi istediğiniz bir anime ya da hazırlamamı istediğiniz başka video fikirleriniz varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.